Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Magda Szabo'dan İza'nın şarkısından bahsetmek istiyorum. Magda Szabo'dan okuduğum ikinci kitap bu. Birincisi Katalin Sokağı'ydı. İza'nın şarkısını daha çok beğendim. Katalin Sokağı da güzeldi ama İza'nın şarkısını daha çok beğendim. Magda Szabo, Macar Edebiyatı'nın önemli yazarlarındandır. 1917 yılında Macaristan'ın Debrecen şehrinde doğmuş, 2007 yılında 90 yaşında vefat etmiştir. Ömrü boyunca 4 tane roman yazmış ama bu yazar yazdığı romanlar 30'dan fazla dile çevrilmiştir. Başarılı uluslararası bir üne sahiptir. Savaş yıllarında kendisi sakıncalı yazarlar statüsüne aldıkları için, listesine alındığı için ne şiir yazmasına izin verilmiş ne de romanları basılmıştır. Ta ki 1958 yılına kadar. 1958 yılında Fresko adlı romanıyla büyük bir çıkış yapıyor ve uluslararası edebiyat çevrelerinde tanınıyor. Bundan sonraki eserleri Kapı, Yavru Ceylan, Katalin Sokağı ve İza'nın Şarkısı'dır. Bunların çoğu Yapı Kredi Yayınlarından basılmıştır. 2003, 2008, 2009'da da İza'nın Şarkısı'yla. Magda Szabo çağdaş edebiyatçılardandır. Dili akıcı, sürükleyici, geçmişle bağlantı kurarak Macaristan'ın savaş tarihinden alıntılar yaparak karakterlerini seçer. Genelde ortak temaları iletişim, iletişimsizlik, sürgünlük, yas tutma, Macaristan'ın savaş halleri, savaştan sonraki değişim yılları, anılar, acılar, pişmanlıklar genelde bu ortak temalar üzerinden kitaplarını yazmaktadır. Ben Katalin Sokağı'nı da beğendim fakat İza'nın şarkısını gerçekten daha çok beğendim. İza'nın şarkısını okuduğunuz zaman özellikle anneyle ilgili bir empati yapıyorsunuz. Yani bu kitabı okuduktan sonra empati olgusunu cebinize taşıyorsunuz. Empati olgusuyla birlikte kendi ailenize dönüyorsunuz. İçinde kuşak çatışması var. Kuşak çatışması olduğu gibi birbirlerini anlayamayan bir anne kız ilişkisi var. Ana karakter Etelka ve Iza. Etelka 49 yıllık eşini kaybediyor. Vincent'ı kaybediyor. Kaybettikten sonra adeta bir sudan çıkmış balık gibi kalıyor. Iza da annesine sahip çıkmak adına şehre, başkente Budapeşte'ye taşınmasını istiyor annesinin. Dolayısıyla eski taşradaki evlerinin satılıp yanına taşınmasını istiyor. Iza karakter itibariyle Çok çözümcü bir kadın. Kendisinden talep edilmese bile hemen orada bitiveren, yardımcı olan, sorun çözen başarılı bir doktordur. Başkentte yalnız yaşayan bir doktordur. Boşanmış bir doktordur hem de üstelik. Savaştan sonraki değişimi İza'nın üzerinden görüyoruz. Taşralıkta mekansal olarak da hem taşradaki hayatı bize veriyor kitap, hem şehirdeki yaşamı veriyor. Bir de Vincent'ın savaş sırasındaki köyünden de biraz bahsediyor. Buradaki savaşa dair de, savaş zamanına dair de anlatıyor. Annesi şehre kızının yanına taşınıyor. Taşra'daki evi satıyor. Fakat evi satarken o eşyalardaki yaşanmışlıklar, anılar hepsi gidiyor. Hepsi ruhunda yaşatıyor. Şehre geldikten sonra kızına çok yardımcı olmak istiyor. Kızınla başka türlü bir iletişim kurmak istiyor. Aslında çabası buydu Etelka'nın. Fakat İza çok yoğun çalıştığı için ve kuşak çatışması, algılarda farklılık olduğu için çok yoğun çalışıp eve geç saatlerde geliyor. Bazen eve bile gelmiyor nöbetlerinden dolayı. Geldiğinde de annesi uyuyor oluyor. Dolayısıyla Etelka ev işlerine bakan hizmetçiyle birlikte kalıyor. O kadar sıkılıyor, o kadar kızıyla iletişim kurmak istiyor ki kendine ait olan alışkanlıklarını de bir anda sürdürmek istiyor. Kendine ait bir yaşam alanı istiyor aslında. Fakat İza onun elini sıcak sudan soğuk suya değdirmemek adına, her türlü konforu sağlamak adına evde yardımcı var, sen yemek yapmana gerek yok, alışveriş yapmana gerek yok derken aslında farkında olmadan onu hayattan kopardığını, farkında olmadan onu hayatından kopartıyor. Ruhen bir çöküntü içine giriyor ve tekrar taşradaki arkadaşlarını görmek istiyor. Dediğim gibi tamamıyla kendinizi annenizle olan ilişkinizde sorgulattıracak bir kitap. İza'ya zaman zaman çok kızacaksınız. İza'yı bencillikle suçlayacaksınız ama bu kitapta kimse haklı değil. Kimse haksız da değil. İza'nın da kendi büyük şehirdeki sıkışmışlıkları var. Savaştan sonraki değişen değerler algısında, değer yargılarında değişimiyle birlikte İza ve İza gibi olan kadınların bir takım ortak sıkıntıları, büyük şehirde yaşam, büyük şehrin sıkışmışlıklarını yaşayan bir kadın. İza bencil değil, İza donuk, biraz duygusuzlaşmış, hep çözüm arayan, biraz mekanikleşmiş bir kadın. O da anlaşılamamanın, yalnızlığın pençesinde kıvranıyor. Aslında İza'nın, daha sonra anlayacaksınız, İza'nın duygularını neden belli edemeyişi, neden bu kadar donuk oluşu, kitabın bir yerinde İza için şöyle söylüyor. Ben çok etkilenmiştim. Bu cümleyi sizle paylaşmak istiyorum. Mutluluk acemisiydi İza.
Evet, gerçekten mutluluk nedir bilmiyordu. Mutluluğun acemisiydi. İza'ya üzüldüğümüz zamanlar oluyor. İlk zaman kitabın ilk bölümlerinde İza'yı bencillikle suçlayacaksınız. Ama daha sonra İza'ya üzüleceksiniz. Anlayışsızlıkla suçladığımız zaman onun büyük şehirde sıkışmışlıklarını ve duygusuzluğunun nedenlerini öğreneceğiz. İza'nın ağzından bir alıntı paylaşmak istiyorum. Oysa ben doğduğumdan beri gücümün ve imkanlarımın el verdiğinden fazlasını yaptım. Yaşamımı onunla paylaşmaya kadar vardırdım işi. Ki bu bir erkekle asla gerçekten yapmadığım bir şeydi. Burada da kuşak çatışmasını görüyoruz, annesine seslenişi. Aslında bu kitap İza'nın bir yalnızlık, bir suskunluk kitabı. Çığlık çığlığa bir sesleniş kitabı. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir başka kitap yorumunda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.